Evet arkadaşlar, yine yeniden Onur Sürücü kursunda sizlerle beraberiz. Eğitim videolarımız devam ediyor. Bugün de Lara ile beraberiz. Lara da çok tatlı maşallah. 16-17 yaşında bir öğrencimiz diyebiliriz. <laughs> Maşallah var. Üniversite 2'ye gidiyorsun değil mi?
Evet.
O çok ufak gösteriyor arkadaşlar. Yani sen böyle direksiyonun başına oturduğun noktada derler ki herhalde, aa ya bu kız ne yapıyor?
Çocuk.
Çocuk <laughs> direksiyonun başında herhalde polisler direkt gelir ceza falan yazmaya gibi düşünebilirler. Neyse, bu senin için bir video çekmiş olalım. Peki Lara'cığım, sen galiba ehliyetini aldın. Özel dersimize geliyorsun. Ama annenin de eline sağlık. Annene de teşekkür ediyoruz. Hem senin gibi sevimli tatlı bir genç kız yetiştirdiği için maşallah. Kalbi de çok güzel, kendi de çok güzel. İlk defa oturdum ama insanın ruhuna yansıyor güzelliği. O kalbinin güzelliği yüzüne yansıyor. Annene de buradan teşekkür ediyoruz. Hürmetler. Evlatlarını düzgün, ahlaklı yetiştiren annelere, babalara, özellikle annelere tabii, anneler daha çok ilgilendiği için onlara gerçekten içten teşekkür ediyorum. Hürmetler ve saygılar diyoruz. Peki Lara'cığım, sen neler yapıyordun? Biraz bahseder misin bize?
Şu anda üniversite okumaya çalışıyorum.
Çok güzel. Bölümün neydi?
Gazetecilik ve iletişim okuyorum.
Evet, aslında farklı bir bölüm okumak istiyordun ama değil mi?
Evet.
Evet. Ama olsun, galiba sevmişsin anladığım kadarıyla.
Evet, çok sevdim.
Peki orada yapmak istediğin bir şey var mı? Sonuçta hani belki hedefin psikoloji okumak istiyormuş arkadaşlar.
Evet.
Hedefin psikolojiydi ama olsun, gazetecilik oldu diyorsun. Peki buraya geldikten sonra yapmak istediğin ya da sevdiğin de işte şöyle olacak ya da şunu yapacağım bir hedefin var mı?
Evet, çok.
Yapmak istediğin bir şey?
Yani ben sporla ilgilendiğim için yine böyle içinde sporun olduğu bir şey yapmak istiyorum. Hani spor iletişimcisi olabilir, hani spor haberciliği olabilir.
Aa, çok güzel. Ha, yine vazgeçmiyoruz.
Böyle bir sporla, evet.
Aa, spor aşkımız. Peki spor aşkı içten geliyor herhalde.
Evet, çok. Evet, yani 3 yaşımdan beri spor yapıyorum. <laughs> Evet, evet.
Öyle mi? Aa, 3 yaşından beri. Maşallah, ne yapıyorsun 3 yaşından beri?
6 sene yüzdüm. 12 yıldır da voleybol oynuyorum.
Oo, maşallah. Ben de voleybol takımındaydım lisede. Hocamız almıştı bizi. Tabii benim de voleybola ilgim vardı. Tabii oynuyorduk. Dışarıda oynuyorduk vesaire. Tabii hocamız aldı. Biraz da boy var tabii. <laughs> Ama şey yaptık. Lisede madalya almıştık yani. Lisenin genel olarak lisede ikinci olduk. Hazırlık okuyordum ben. Hazırlıklarda da sınıfında da birinci olmuştuk voleybolda.
Evet.
Hı hı. Voleybol ben de çok seviyorum. Çok rahatlatıcı.
Ben de çok.
Voleybol, tenis, bir de yüzme.
Evet.
Yüzme de çok güzel ama ben yüzmeyi tabii şöyle belli bir şeyden sonra öğrendim ama henüz denizde denemedim. Bilemiyorum nasıl olur. <laughs> Ama yüzme gerçekten insan vücudunu belli bir şekilde sokan, bütün kasları çalıştıran çok faydalı bir spor gerçekten.
Evet. Kesinlikle.
Herkesin yüzmeyi bilmesi gerekiyor ve ailelerin de bu konuda muhakkak ve muhakkak çocuklarına yüzme öğretmesi gerekiyor arkadaşlar. Bence çok önemli.
Evet.
Çok çok önemli.
Evet tatlım. Spor demiştin değil mi?
Hı hı.
Sporla ilgili yine bir alan şey yapmak istiyorsun.
Evet.
Çok güzel. Peki burada birebir mi ilgilenmek istiyorsun? Mesela yine tabii kendi alanında spor spikerliği belki olabilir ama yine 3 yaşından beri yaptığın için sporla ilgili hem onu yaparken yine bir şey de yapabilirsin. Yani işte antrenörlük gibi mesela kaç yaşından beri yüzüyorum dedin değil mi?
Evet.
Hı hı.
Yani voleybol antrenörlüğü bir sene yaptım. Yani yardımcı antrenörlük.
Evet. Olsun, güzel.
Evet. Onu da düşünmüyor değilim.
Tabii tabii yine öyle yapabilirsin yani.
Evet. Evet.
Hani iki mesleği tabii ikisi bir de olabilir.
İkisi birlikte.
Yani sevdiğin bir meslekse muhakkak yapabilirsin. Ben demiştim benim mesleğim modelist ve stilist. Ben meslek lisesi mezunuyum. Tekstil teknolojisi moda tasarımı okuduk ama direksiyonculuk <laughs> yapmıyoruz.
<chuckles>
Tabii şöyle, ben her zaman şunu söylüyorum. Allah Teala insanın kaderini güzel insanlarla yazsın. İyi insanlarla çıtayı yükseltirsin. Kötü insanlarla da yükseltmek bir yana çıtayı aşağı düşürürsün.
Evet.
Ben de bu piyasada çok iyi insanlara denk gelemediğim için mesleğimi yapamadım. Elbiselerimi falan hep böyle kendim dikiyorum. Kendim tasarlıyorum.
Ay, ne kadar güzel.
O da zevkli bir şey. Tabii üç iş birden yapıyorum aslında. Mesela modelist kalıbı çıkarır, stilist önce tasarlar, modelist kalıbı çıkarır, model makineci diker. Üçünü bir yapabiliyorum. Tabii çok profesyonel değil bu model makinecilik yapmak ya da dikiş yapmak ama yine fena değil yani. Mesela bunu ben diktim.
Gerçekten mi? Ne kadar güzel.
<laughs> Ben tasarladım, ben diktim. Birçok elbisem var daha böyle. Pantolon, tulum vesaire bir sürü şeyler yaptım. Ama şöyle bir şey, demek isteyeceğim şey şu ki, o hani sen dedin ya o spor aşkı.
Hı hı.
Hani illaki onu ben bir yerde mesela size gazetecilik okuyor arkadaşlar yine diyor ki spor spikerliği yapmak istiyorum.
Evet. Evet. <chuckles>
Şimdi ben de öyle. Ne kadar bu işin içerisinde olsam da o sanat ruhu ya da o içindeki şey var ya, volkan gibi patlamıyor.
Evet.
Onu muhakkak icra edeceksin. Ben de öyle. Buradan devam ediyorum ama yine mesleğime yine el atacağım, bırakmayacağım.
Evet.
Çünkü o sanat ruhumu içerisinde o patlayan volkanı <laughs> icra etmeden insan rahat edemiyor arkadaşlar.
Evet.
Aynı senin o konuda o duygularını anlayabiliyorum yani. Ama dediğim gibi sen yine çok seviyorsun, o konuda da bence çok da başarılı olursun.
Umarım.
Yani gazeteciliğin yanında yine antrenörlük yapmanı tavsiye ederim.
Evet.
Bu yüzme de olabilir.
Umarım.
Ama voleybol çok seviyorsan yine voleybol da olabilir.
Yani olursa voleybol olur.
Neden olmasın ki? Ha, voleybol çok seviyorsun.
<chuckles> Evet, çok.
Tabii neden olmasın? Olabilir yani. Hiçbir zaman hayallerinden vazgeçme. Hiçbir zaman da hiçbir şey için geç değil yani.
Evet.
Ve insanın içerisinde bir ukde kalıyor arkadaşlar gerçekten.
Evet, çok kalıyor.
<laughs> Evet. <laughs> Aynı duyguları yaşıyoruz.
<chuckles>
<laughs> Peki tatlım. Annesinin eline sağlık aynı zamanda arkadaşlar. Gayet güzel. Ben Lara'ya pek bir şey göstermedim. Kavşak kontrolün güzel. Şerit içerisinde kalışın güzel. Yani şehir içi trafiği güzel. Şu an otobana çıkmadığı için hemen dedim ki bir otoban yapalım. Hem açılırsın otobanda.
Hem de otobanda şerit değiştirmek nasıl olur, bakış açıları nasıldır, seri ve hızlı karar vermek gerekiyor.
Hı hı.
Yani şehir içi trafiği ile otoban trafiği arasında biraz farklar var. Şehir içi trafiğinde dar alan manevrası çok zordur ama yavaş ilerleriz.
Evet.
Otobanda seri ve hızlı karar vermek, hızlı gitmek, orada bir direksiyon hakimiyetine bakacağız arkadaşlar.
Evet.
Şimdi biz de Kavacık'a doğru, otobana doğru çıkıyoruz. Evet, biraz daha tatlı öne alabilir misin arabanı? Evet, önüme baktım, durdum. Peki Lara'cığım, söylemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim. <laughs>
Ben de sana teşekkür ediyorum tatlım. Hayatta her şeyde başarılar diliyorum ama hiçbir zaman hayallerinden vazgeçme. Sen daha 16-17 yaşındasın maşallah. <laughs> O yüzden zamanın çok, Allah ömür verirse zaman çok. Hiçbir zaman hayallerinden vazgeçme.
İnşallah.
İnşallah güzel olur diyoruz. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seviyoruz sizi. Bay bay.